Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Uzay konumuzun, uzay ünitemizin inşallah üçüncü konusu olan Amerika turaqibu haraiqal gabat bi akmariha sınaiye. Amerika orman yangınlarını uydularla denetlemektedir, gözetlemektedir adlı başlığımızı okuyacağız inşallah. <clears throat> Rakabe yurakibu denetlemek, gözetlemek anlamında kullanılan bir fiildir. Rakabe yurakibu murakabeten. Haraik, harikatun kelimesinin çoğulu yanık, yangın anlamındadır. Kamer biliyorsunuz yıldız demek. Sinai ise yapay demek. Kamerun sinai yapay yıldız yani uydu. Amerika orman yangınlarını uydularla denetlemekte, gözetlemekte. Evkelet vekaletul fedâil emrikiyetu NASA. Bakın evkele fiilimiz lam harfi cerriyle kullanılır veyahut ila harfi cerriyle kullanılır. Görev vermek anlamındadır. Evkelet vekaletul fedâi el emrikiyetu. Amerika Uzay Ajansı NASA li ahadi akmariha'l istinaiyeti. Bir uydusuna ne verdi? Görev verdi. Bakın mühimmeten bir görev verdi ki bu verdiği uydu yakumu bi rasdi tegayyurati fil ahvalil cevviyeti. Bakın cev hava demek. Ahvalul cevviye hava durumu demek zaten. Hava durumundaki değişiklikleri gözlemleyen bir uydusuna görev verdi. Yeni bir görev verdi. Şimdi kâme bi zaten her zaman söylüyoruz kâme bi kullanımını. Kâme bi yapmak. Kâme bi rasdi <coughs> gözlemlemeyi yapmak. Daha da Türkçeleştirecek olursak gözlemlemek. Yani hava durumundaki değişiklikleri gözlemleyen bir uydusuna mühimmeten cedideten yeni bir görev verdi ki bu görev tusa'idu ala mukafahati haraiqil gabat fil garbil emriki. Amerika'nın batısındaki orman yangınlarıyla mücadeleye yardımcı olacak yeni bir görev verdi. Bakın tusaidu ile başlayan cümle mühimmeten kelimesinin ikinci sıfatıdır.
Bakın irabi açıdan bakacak olursak evkele fiilimiz, vekaletu failimiz, mühimmeten mef'ulü bihimiz, evkele fiilinin mef'ulü bihisi, cedideten mühimmeten kelimesinin birinci sıfatıdır. Tüsaidu ile başlayan cümle mahallen mensup mühimmeten kelimesinin ikinci sıfatıdır. <coughs> Halde yapabiliriz fakat burada sıfat olması daha uygundur. Cümleyi toparlayacak olursak Amerika Uzay Ajansı NASA hava durumundaki değişiklikleri denetleyen, gözlemleyen bir uydusuna Amerika'nın batısındaki orman yangınlarıyla mücadele konusunda yardımcı olacak yeni bir görev verdi. Fakat ezharal kameru tira. Bu uydumuzun adı da neymiş? Tira'ymış. Fakat ezharul kameru tira. Ezharal kameru tira. Bu Tira isimli uydumuz ortaya koymuştur. Bakın ezhara meydana getirmek, ortaya çıkarmak, ortaya koymak anlamlarındadır. El muzevvedu bi micessatin. Zevvede bi fiilimiz, zevvede bi kullanımımız donanmayı ifade eder. Yani zevvede bi bir şeyle donattı. Zuvvide bi, el muzevvedu bi donatılmış anlamındadır. El muzevvedu bi micessatin li murakabeti televvusi ve ameliyati izaletil gâbati ve numuvil hadari. Bakın çevre kirliliğini ve ormanları yok etme operasyonlarını, diğer bir taraftan kentsel gelişimi gözetlemek, denetlemek için bakın sensörlerle donatılmış TIRA uydusu ortaya koydu. <coughs> Micessetun kelimesi, micessetun, micessat sensör anlamındadır. El muzevvedu bi micessat sensörlerle donatılmış TIRA uydusu ne koydu ortaya? Mehareten fi iktişafil edhineti ve nikatis sahineti vel menatikil muhterika. Bakın edhine duhan kelimesinin çoğulu duman anlamındadır. Dumanların nikat, noktatun kelimesinin çoğulu Türkçedeki nokta ile aynıdır. Sıcak noktaları vel menatikil muhterika ve yanan bölgeleri, alev alan yanan bölgeleri keşfetme konusunda bir ustalık, bir yetenek ortaya koydu TIRA uydusu. Cümleyi toparlayacak olursak, çevre kirliliğini, ormanları yok etme operasyonlarını ve kentsel kalkınmayı, kentsel gelişimi gözetlemek için sensörlerle donatılmış TIRA uydusu dumanları, sıcak noktaları ve yanan bölgeleri keşfetme konusunda bir ustalık ortaya koydu.
Ve bi imkani Tira إبلاغ وحدات مكافحة الحرائق بأماكن الاشتعال واتجاه النيران ومقدار الدمار. Nokta nokta. Şimdi bi imkanihi kullanımı onun için mümkündür anlamını katar cümleye. Fakat bizim cümleye onun içindir, onun için mümkündür diye başlamamız Türkçedeki cümle akışını bozar. Onun için şöyle yapacağız. Tira'nın, önce şunu söyleyeyim. Eblaga, iblag, bi, iblag, li gibi kullanımlar ki burada ba harfi cerriyle kullanılmış, işaretleyelim. İblag bi bir şeyi haber vermek, iletmek anlamındadır. Ve bi imkani tira İblag vahdati mükafahatil haraik. Yangınlarla mücadele birimlerine. Bakın vahdat, vahdet <laughs> kelimesinin çoğuludur, birim anlamındadır. Yangınlarla mücadele birimlerine neyi ulaştırması? Bi emakinil iştial, alev alan bölgeleri, mekanları, ve itticahin niran, ateşin yöneldiği tarafı, ve miktari demarin natici an hâzihil haraik. Ve bu yangınlardan meydana gelen ve bu yangınların sonucunda oluşan yıkım, döküm miktarını, tahribat miktarını yangınlarla mücadele birimlerine ulaştırması Tira için mümkündür. Bakın netece'an bir şeyin sonucunda meydana gelmek, bir şeyin sonucu olarak ortaya çıkmak anlamını ifade eder. Netece fiilimiz an harfi cerriyle kullanılır. Bir şeyden ileri gelmek, bir şeyden kaynaklanmayı ifade eder. Tabi bunu ulaştırıyor, ulaştırabilir. Min medarin yebluğu irtifa'uhu 705 kilometrin fevka sathil ard. Yeryüzünden, bakın yeryüzünden 705 kilometre yüksekliğe ulaşan bir yörüngeden, bir eksenden, bir merkezden yangınlarla mücadele birimlerine, yangınların oluştuğu bölgeleri, yangınların istikametini, bakın itticah yöneldiği bölge demiştik, istikametini ve bu yangınlardan ileri gelen, bu yangınlardan dolayı oluşan yıkımı, tahribatı yangınlarla mücadele birimlerine yeryüzünden 705 kilometre yükseklikteki bir yörüngeden ulaştırması mümkündür. وَقَدْ تَمَّ اِخْتِبَارُ قُدُرَاتِ الْقَمَرِ الْاصْطِنَاعِيِّ الْمَذْكُورِ. Bakın temme ihtibar. Temme fiilinin kendinden sonra gelen ismin gerçekleştiğini ifade ettiğini söylemiştik. Temme ihtibar <laughs> denendi anlamındadır. İhtibar denemedir, sınanmadır aslında, sınamadır. Temme ihtibar sınandı. Kuduratil kameril istina'i el mezkur. Bahsi geçen uydunun yetenekleri sınandı. Ne zaman? Ba'de tetviri enzimetihi fi September Eylül minel amil madi. Geçen senenin Eylül ayında Uydunun sistemlerinin geliştirilmesinin ardından bahsi geçen uydunun yetenekleri sınandı. Ne zaman? Fi esve'i mevsimin lil haraiqi yemurru alel vilayatil muttahideti munzu 10 senevat. 10 seneden beri Amerika Birleşik Devletleri'nin başına gelen en kötü yangın mevsiminde geçen sene sistemlerinin geliştirilmesinin ardından bahsi geçen bu uydunun yetenekleri sınandı, denendi. Ve bede'e istihdamuhu fi muhimmetihi. Bakın istihdamehu şeklinde yazmış fakat istihdamuhu olacak. Bu uydunun kullanımı başladı. Yani kullanılmaya başlandı. Fi muhimmetihil cedideti. Bu yeni görevinde. Hâzâ şehra. Bu ay esnâ işti'alil haraikil gâbât bi Kaliforniya ve Oregon ve Idaho. Oregon ve Idaho bir de Kaliforniya'daki orman yangınları esnasında bu ay yeni görevinde kullanılmaya başlandı bu uydu. Bakın iştial <coughs> ile haraik yan yana getirmiş. İştial alevlenmedir. Harikatun haraik ise yangındır. Yangınların alevlenmesi esnasında, yani yangınların ortaya çıkması, yangınların ortaya çıktığı esnada bu ay bu uydu yeni görevinde kullanıldı. Ve ya'temidu el-merkezul kavmiyyu li ma'lumatil haraiki fi Idaho. Idaho'daki, bakın el kavmi ulusal demek. Milli, ulusal. Kavm biliyorsunuz bir ulus, bir milleti ifade eder. Kavmi ise ulusal, milli anlamındadır. Ulusal Yangın Bilgi Merkezi. Bakın Ulusal Yangın Bilgi Merkezi, Idaho'daki Ulusal Yangın Bilgi Merkezi i'temede ala. Biliyorsunuz zaten i'temede fiili ala harfi cerriyle kullanılır. Ya'temidu ala haraitil kameri tira. Tira uydusunun haritalarına dayanmaktadır. Ondan yardım almaktadır. Niçin? Li'iblâgi ru'asâi firakil itfa. İtfai biliyorsunuz itfaiyeci anlamındadır. Firak, firkatun kelimesinin çoğulu takım, ekip, birim anlamındadır. İtfaiye ekiplerinin başlarına yani komutanlarına an mevaki'in nikati sâhine sıcak noktaların, sıcak bölgelerin konumlarını ulaştırmak için ve tenzimi ameliyatil itfa ve yangın söndürme operasyonlarını tanzim etmek için TIRA uydusunun haritalarına dayanmaktadır bu Ulusal Yangın Bilgi Merkezi.
Ve kâle mutehaddisun bismil merkez. Biliyorsunuz mutehaddisun bi kullanımının sözcüsü anlamına geldiğini söylemiştik. Yani bu Ulusal Yangın Bilgi Merkezi sözcüsü şöyle dedi. <coughs> İnnehu sâra mumkinen ru'yetul harâikil müşte'ileti alel ardı minel fezâi. Diyor ki yeryüzünde alev almış yangınları uzaydan görmek mümkün hale geldi. Bakın sara geçmiş zamanı ifade eder ya. Sara mümkinen. Yumkinu dediğimizde mümkündür anlamını katar. Fakat mümkün hale geldi anlamını ifade etmek için sara mümkinen şeklinde kullanmamız gerekiyor. Yani başına bir mazi fiilini koyup daha sonra bir ismi getirirsek Türkçedeki mümkün hale geldi anlamını ifade etmiş oluruz. وقال عضو في قسم الأبحاث الجغرافية في جامعة pardon buraya atladık. Ve innel kamera tira ve Tira uydusu yuvaffirul vakte bi şeklin muzhilin. Müzhil kelimesi ezhele yuzhilu fiilinin ismi failidir. Şaşırtıcı, müthiş, dehşete sokan anlamındadır. Ve diyor ki Tira uydusu dehşet bir şekilde, dehşet verici bir şekilde, müthiş bir şekilde vakit tasarrufu sağlamaktadır. Veffera biliyorsunuz bol bol vermek anlamındadır. Sağlamak anlamındadır. Tasarruf etmek anlamındadır. O yüzden burada şaşırtıcı bir şekilde, dehşet verici bir şekilde Tira uydusu vakit tasarrufu sağlamaktadır demiş. وقال عضو في قسم الأبحاث الجغرافية في جامعة ميريلاند أسهم في ابتكار النظام الجديد. Bakın cümle buraya kadar devam ediyor. Bağlantılı birbirine. Devam edecek zaten ama burada durmamız doğru olmazdı. Niye? Ona değineceğim şu an. Bakın Maryland Üniversitesi'ndeki Coğrafi Araştırmalar bölümündeki bir üye ki bu üye esheme fi ibtikarin nizamil cedid. Bu yeni sistemin icat edilmesinde katkı sahibi olan bir üye. Bakın esheme ile başlayan cümle udvun kelimesinin sıfatıdır. Ta buraya gelmiş. Udu kelimesi burada, sıfatı burada. Yani Maryland Üniversitesi'ndeki Coğrafi Araştırmalar bölümünde yeni sistemin icat edilmesine katkı sağlayan bir üye şöyle demiş. İnne Tira, Tira uydusu yuzhiru menatika ekbera bi tafsilatin ekthera minel akmaril istinaiyetil haliyye. Tira uydusu şu anki bakın hali şu anki uydulardan daha büyük bölgeleri daha çok tafsilat ile ortaya koymaktadır.
Bakın, daha büyük bölgeleri daha çok tafsilat ile ortaya koymaktadır diyor. Şu anki bulunan uydulardan. Biliyorsunuz ef'alü tefdil kullanımının, <coughs> ismü tefdil kullanımının üç şekilde kullanıldığını, ef'alü tefdilin, ismü tefdilin üç şekilde kullanıldığını söylemiştik. Birincisi min harfi cerriyle kullanılır. Bir diğer kullanımı izafe ile kullanılır. Mesela en ekberul kavmi. Ben toplumun en sinnen dersek ben toplumun en yaşlısıyım. Ya da enel ekber, haşa, ben en büyüğüm anlamını ifade eder. Bu üç şekilde kullanılır. İşte ismü tefdil minle, izafeyle ve eliflamla kullanılıyor. Ki burada minle kullanılmış. Ve yezkuru enne tira, ve bu üye şundan da bahsediyor. Tira uydusu muzevvedun bi cihazin, bir cihazla donatılmıştır ki bu cihaz yumkinuhu, Tira uydusuna imkan sağlamaktadır. Ya da bu cihaz aracılığıyla Tira uydusu için mümkündür. Ney? Meshu kevkebil ardı bidairatin muhituha elfani ve selâsümiyetin ve selâsûne kilometre. Bakın, yeryüzünü 2330 kilometre muhitinde, çerçevesindeki bir dairede, bakın 2330 kilometrelik bir muhit çerçevesinde, dairesinde yeryüzünü araştırmasına imkan sağlayan bir cihaz ile donatılmıştır Tira. Muhit, Türkçedeki muhit kelimesiyle <coughs> aynıdır. Muhit çevre. Dünya alanının 2330 kilometre genişliğindeki bir dairede yeryüzünü araştırmasını mümkün kılan bir cihaz ile donatılmıştır Tira uydusu. Mimma, bakın mimma'ya önceden değinmiştik. Mimma cümleye ki anlamını katar. Ki bununla birlikte bu cihaz yumekkinul ulemâe, bilim adamlarına imkan sağlamaktadır. Biliyorsunuz mekkene fiilimiz min ile kullanılıyor. Olanak sağlamak anlamındadır. Ki bu da bilim adamlarına min resmi haraita lil emakinil menkubeh, afetzade, felaketzade bölgelerin haritalarını resmetme imkanı sağlıyor bilim adamlarına. Ve edafe, yine bu üye şöyle bir ekleme de yapmış. Ennehu minel mümkini, mümkündür. En tustahdeme akmarun istinaiyetun uhra li takdimi tekarira anil ahvalil cevviyeti.
Bakın, hava durumları hakkında raporlar takdim edebilmek için, sunması için diğer uyduların da kullanılması mümkündür. Ki bakın lam niçin kullanılması gerektiğini ifade eder. Biliyorsunuz taliliyedir lam. لِمَعْرِفَةِ الْاَمَاكِنِ الْجَافَّةِ الَّتِي يُمْكِنُ اَنْ تُشْعِلَ ف۪يهَا الصَّوَائِقُ حَرَائِقَ كَب۪يرَةً. Savaiq kelimesi saikatun kelimesinin çoğuludur ki yıldırım anlamına gelir. Yıldırımların büyük yangınlar meydana getirmesi mümkün olan kuru bölgeleri bilmek için hava durumları hakkında raporlar takdim edebilmeyi mümkün kılan diğer uyduların kullanılması da mümkündür. وتعتمد وكالة الغابات الأمريكية ومكتب إدارات الأرض. Bakın vekalenin bir ajans olduğunu söylemiştik. Fakat vekalenin birkaç diğer anlamı da var ki bunlardan temsilcilik, yönetim gibi anlamlar vardır. Mektep, büro, ofistir zaten. Amerika Orman temsilciliği, orman yönetimi ve arazi idare bürosu, ofisi dayanmaktadır. Bakın i'temede ala gelecek. Tam altında görüyorsunuz. Fi mukavemetil haraikil ferdiyeti. Ferdi kelimesi biliyorsunuz fert kişi demek. Ferdi kişisel demek. Ama haraikul ferdiyye kişisel yangınlar diye çevrilmesi metnin akışına uygun olmuyor. Dolayısıyla lokal yangınlar diye çevireceğiz. Yani bölgesel yangınlar. Lokal yangınlarla mücadele konusunda bu iki büro ala micessatin harariyetin tuğda'u ala metni tairat. Metin sırt demek. <coughs> Aynı zamanda sağlamlığı da ifade eder. Uçakların üstüne, uçakların sırtına yerleştirilen micesse sensör olduğunu söylemiştik. Harariye ise termal anlamındadır. Yani termal uçakların üstüne koyulan termal sensörlere dayanmaktadır bu iki büro. Lokal yangınlarla mücadele konusunda. Kema diğer bir yandan te'temidu eydan aynı şekilde ala ma'lumatin yukaddimuha hurrasul gâbâtil mahalliyin ve uhra tucma'u min ebracil murakabe. Mahalli biliyorsunuz bölgesel demek, yerel demek. Yerel orman koruyucularının takdim ettiği bilgiler ve gözetleme kulelerinde toplanan diğer bilgilere de dayanmaktadır bu iki büro. Lokal yangınlarla mücadele konusunda.
Ve kad ibtekarat NASA, NASA diyor icat etmiştir. Ve bahithune bi camiati Maryland ve Maryland Üniversitesi'ndeki araştırmacılar icat etmiştir. Bernamecen rakmiyen li tasnifil beyanat alleti yebuthuha Tira. Şimdi besse yebuthu fiili yaymak, saçmak anlamındadır. El Cezire'yi açarsanız orada canlı yayının el bessül mübaşir şeklinde yayınlandığını da göreceksiniz. Yani mübaşir canlı demek zaten. Doğrudan anlamı var mübaşir kelimesinin. El bessül mübaşir doğrudan yayın, canlı yayın anlamında. Tira'nın yayınladığı beyanatları, beyanları dizayn etmek için, tasnif etmek için dijital bir program geliştirdiler. Bakın, rakmi dijital veya sayısal anlamındadır. Ve yekumul bernamecu bi rasmil haraiti tıbkan li hâzihil beyanati ve yuhaddidu mevâki'al harâikil müşte'ile. Bu program haritaları bu açıklamalara uygun bir şekilde resmetmekte ve alev almış yangın bölgelerini de belirlemektedir. Kame bi. Yine kame bi kullanımımız geldi. Metinlerimizde gördüğümüz kadar en çok kullanılan kullanımlardan birisi kame bi. Kema tuzhiru. Diğer bir yandan el haraitu bu haritalar ortaya koymaktadır. Meda mesafesi anlamını katar cümleye. Meda kurbil haraiki minat turuki vel matarat. Bu yangınların, bakın bu yangınların yollara ve hava alanlarına olan yakınlık mesafesini de ortaya koymaktadır. Diğer bir yandan. وهي معلومة مُهمة للإطفائيين الذين يحضرون الماء وأدوات مكافحة الحرائق إلى المناطق المشتعلة. Bu da bakın el menatıkil müştaile alev almış bölgelere, yani yangının bulunduğu bölgelere yangınla mücadele malzemelerini, edevatını, alet edevatını ve suyu getiren itfaiyeciler için önemli bir bilgidir. Yani ateşin havaalanlarına, yollara veyahut şehre olan yakınlık mesafesi itfaiyeciler için önemli bir bilgidir diyor. Ve bifadli haraiti Tira haritaları sayesinde. Bakın bifadlihi, bifadlike senin sayende, bifadli harait Tira, Tira haritaları sayesinde seyetemekkenul ulemâ'u. Bakın yine temekkene min geldi. Temekkene min ebilmek. Fakat burada ne gelmişti? Dikkat ettik mi? Mekkene min. Bakın temekkene lazimi bir fiil olduğu için, yani karşı tarafa geçmeyen bir fiil olduğu için ebilmek anlamındadır temekkene. Fakat mekkene müteaddi bir fiil olduğu için, geçişli bir fiil olduğu için İmkan sağlamak anlamındadır. Yumekkinul ulema. Bakın, bilim adamlarına imkan sağlamaktadır diye anlam vermiştik. İkisi de minle kullanılıyor. Tira haritaları sayesinde bilim adamları ne yapabilecekler? Min vad'i hutatin limen'i teakuli ve i'adetil hayatin nebatiyeti ilel ardil mahruqa. Bakın, vad'i hutat. Hutat kelimesi huttatun kelimesinin çoğuludur, plan anlamındadır. Plan yapmalarına imkan sağlayacaktır bilim adamlarının. Niye? Limen'i teakuli, erozyonu veyahut aşınma da diyebiliriz. Aşınmayı, toprak aşınmasını, yangın olursa biliyorsunuz ağaçlar, yangın olmadan önceki bölgelerdeki ağaçlar toprağın oradan kaybolmasını, toprağın oradan rüzgar aracılığıyla başka yere taşınmasını engellerler. Fakat ağaçlar olmayınca çöldeki gibi topraklar oradan rüzgar aracılığıyla uçup giderler. Bu da toprağın aşınmasına sebep olur. Toprağın aşınmasını engellemek ve iadetil hayatin nebatiyeti ilel ardil mahruqa ve yanmış bölgelere bitkisel hayatı geri döndürmek için bilim adamlarına plan yapma imkanı doğuyor Tira haritaları sayesinde. El hayatun nebatiye, bitkisel hayat dediğimiz hani bitkilerin olduğu ortamdan bahsediyor. Yuşaru ila, bakın uşira ila, eşara ila, yuşiru ila, bu işaret etmek diye Türkçe'ye çevrilmesi belki doğru olabilir. Fakat ifade etme anlamında da çevirebiliriz. Yuşaru ila, bu da ifade edilmektedir ki enne vad'al haritati, bu haritaların yapılması, bu haritaların oluşturulması kâne yestagriku yevmen kâmilen el-âmel mâziye. Geçen sene tam bir günü alıyordu. Tam bir gün sürüyordu bu haritaları oluşturmak. Ve kad ihtisara Tira el vakte, diyor ki Tira uydusu bu vakti el-âne şu an kısaltmıştır. Neye? İlâ erba'i saatin fakat. Sadece 4 saate indirmiştir ki yumkinu takliluha mustakbelen. Gelecekte bunun da daha da kısaltılması mümkündür. Cümleyi toparlayacak olursak diyor ki bu haritaların oluşturulması geçen sene tam bir günü alırken Tira bu vakti şu anda ileride daha da kısaltılabilecek 4 saate indirmiştir. Buna işaret ediliyor. Bu ifade ediliyor. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.